Ben seni örselenmiş bir yürekle sevdim. İncinmiş duygular, güvensiz bir kalple sevdim. Ben seni kendime dönmüşken, yalnızlığı yüceltirken, acıyı kutsarken sevdim. Ben seni aşka tövbeliyken sevdim. Vebali boynuma dedim, yeminimi bozdum da sevdim. Ben seni korkulanın canı cehenneme deyip, yeniden kırılmayı göze aldım da sevdim. Ben seni oluru yokken, imkansızken, o bilindik inadımla, sonsuz aşka inandım da sevdim. Ah sevgili, bilmiyorsun, şu yalan dünyaya, şu sahte aşklara inat, çok sahi sevdim.
Ey gönlümün güzel öyküsü, bilsen nasıl özledim seni. Yüreğimin sevda türküsü, olur çık gel özledim seni. Yüreğimin sevda türküsü.